Denedim çok defa, nafile. Veriyorum soluğumu, almaya korkuyorum. Oksijen ateşi beslermiş, her hücremi yakacak, biliyorum. İmkansızın ateşini alavere körüklüyorum.
Olur olmadık bir zamanda, olur olmadık bir yerde. Yanıveriyorsun aniden varlığını unutmak istediğim, kan pompalayan o hain organın içinde. Kaçmaya çalıştığım her anda ihanet ediyor kalbimde bana, teslim ediyor yine beni sana. Bazen gecenin koynunda, bazen kışın ayazında, bazen kahkahalarımın tam ortasında geliveriyorsun aklıma. Hain bir pusuyla kesiveriyorsun yollarımı. Yine kalıveriyorum çıkmaz sokaklarında. Kapılıyorum gözlerinin girdabına, çekiliyorum istemsizce karanlığına. Bir yangın başlıyor kurumuş çam ormanlarına, benzin döküp ateşe atmışçasına. Beynimden parmak uçlarıma kaçmaya çabalıyorum, bedenimden ruhumu çıkarırcasına. Denedim çok defa nafile, veriyorum soluğumu almaya korkuyorum. Oksijen ateşi beslermiş her hücremi yakacak biliyorum. İmkansızın ateşini alavere körüklüyorum. Olur olmadık bir zamanda, olur olmadık bir yerde. Yanıveriyorsun aniden varlığını unutmak istediğim, kan pompalayan o hain organın içinde. Kaçmaya çalıştığım her anda ihanet ediyor kalbimde bana, teslim ediyor yine beni sana. Bazen gecenin koynunda, bazen kışın ayazında, bazen kahkahalarımın tam ortasında geliveriyorsun aklıma. Hain bir pusuyla kesiveriyorsun yollarımı. Yine kalıveriyorum çıkmaz sokaklarında. Kapılıyorum gözlerinin girdabına, çekiliyorum istemsizce karanlığına. Bir yangın başlıyor kurumuş çam ormanlarına, benzin döküp ateşe atmışçasına. Beynimden parmak uçlarıma kaçmaya çabalıyorum, bedenimden ruhumu çıkarırcasına. Denedim çok defa nafile, veriyorum soluğumu almaya korkuyorum. Oksijen ateşi beslermiş her hücremi yakacak biliyorum. İmkansızın ateşini alavere körüklüyorum. İmkansızın ateşini alavere körüklüyorum. Olur olmadık bir zamanda, olur olmadık bir yerde. Yanıveriyorsun aniden varlığını unutmak istediğim, kan pompalayan o hain organın içinde. Kaçmaya çalıştığım her anda ihanet ediyor kalbimde bana, teslim ediyor yine beni sana.
Bazen gecenin koynunda, bazen kışın ayazında, bazen kahkahalarımın tam ortasında geliveriyorsun aklıma. Hain bir pusuyla kesiveriyorsun yollarımı. Yine kalıveriyorum çıkmaz sokaklarında. Kapılıyorum gözlerinin girdabına, çekiliyorum istemsizce karanlığına.